Merhaba arkadaşlar, ben Nesrin İğne Oyaları, Nesrin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün bu renklerimle sizinle lale çalışacağım. Bugün lale modelimi yapacağım sizinle. Öncelikle iplerimi kenara çekeyim ve makasımı da çekeyim. Hemen sihirli halkamı önceden yapmış olduğum parmağımın üstüne ip doladım. Sihirli halka iki katlı yaptım. İçine 8 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zürafa yaptım. Şimdi hemen ben o zürafamı büzüyorum. Onu çekiyorum. Şöyle çekiyorum. Onu tam tamamına büzüyorum ve iki parmağımın arasına sıkıca alıp boru haline getireceğim. Şimdi ben bu 8 tane zürafamı boru haline getireyim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. şuraya batıyorum. Şöyle bunu boru haline getirdim arkadaşlar. Şimdi 6 sıra bu borumu çıkacağım. Şimdi ben kızlar, bunu 6 sıra çıkayım ve geleyim. Evet arkadaşlar, toplamda 6 sıralı bir zürafam borumuz oldu. 8 gözleme ile başlayıp 8 gözlememizi <clears throat> boru haline getirdikten sonra 6 sıra çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın en diptekiyle birlikte 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra. Hemen ipimi koparmadan son yaptığım şöyle pırpırın içine geri batıyorum.
Odaklanma sorunumuz var biraz. Şöyle. Son yaptığım zürafanın içine batıp şöyle. Son zürafama battım ve sıkıca bir geçiş yapıyorum. Şöyle tekrar ikinci kez de batıyorum. Tekrar yine batıp iki tane o zürafamın içine iki tane pırpır yaptım. Zürafa yani. Hemen şimdi 2 ile başlayıp iki yandan artıracağım. Üst zürafamı 5 olana kadar iki yandan artıracağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, üst zürafam 5 oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Dediğim gibi zürafanın içine 2 ile başlayıp iki yandan artırarak üst gözlememiz 5 olduktan sonra şimdi artırma işlemini bırakıyorum ve sıra sıfırlıyorum. Şimdi 4, 3, 2, 1, 0 yapacağım. Böyle minnak bir yaprağım olacak.
Evet, sıfırladım yaprağımı şöyle. İpimi hafif asıldım. Yaprağımı düz çektim. Şöyle bir yaprak elde ettim arkadaşlar. Şimdi toplamda 8 zürafamız var ya borunun üstünde. Bir tanesine yaprak yapıp bir tanesini boş bırakıyorum. Bir tanesine yaprak yapıp bir tanesini boş bırakıyorum. Toplamda bu şekilde 4 tane yaprak elde ediyorum. Her seferinde de ortada bir zürafa boş bırakıyorum arkadaşlar. Ben hemen diğer kalan 3 tane zürafamı, yaprağımı da yapayım, geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer kalan 3 tane yaprağımı da yaptım ve geldim. Şimdi arada kalan zürafamızın içine de lalemizin yaprağını yapacağım. Açık pembemi alıyorum. Şöyle iki yaprağın arasında kalan zürafanın içine batıyorum. Şöyle. Bir dakika sıkayım. Şöyle. Sıkıca geçiş yaptım. Tekrar aynı zürafamın içine batıp 1 2 3. Bakın şöyle 3 tane pırpırımı yaptım. Şimdi ilk yaptığım pırpırıma geri dönüyorum. İlk yaptığıma geri dönüp orada bir artırma yine yapıyorum. Ve ortadaki pırpıra batıyorum. Hemen tekrar ortadakine batıyorum. Oraya bir tane daha artırma yapıyorum. Sondaki pırpırıma yine batıyorum. Yine şöyle. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Zürafamın içine 3 ile başladım. 2 yandan bir ortadan artırma yaptım. Zürafamı 5'e çıkardım. Şimdi yanlardaki artırmayı bırakıp sadece orta artırmayı yapacağım.
Düğüm oldu. Şöyle. Bakın, artırma artık yapmayacağım. Sadece orta artırma yapacağım. Toplamda 9 sıra şu en diptekiyle birlikte 9 sıra orta artırmasını yapacağım. Yaparken zürafalarınıza biraz dikkat edin. Zürafalarınız küçük olsun. Evet arkadaşlar. Toplamda bakın bir bu sırayla en dipteki ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sıra ortadan artırma yapıp 9 sıramız ilkin 3 ile başlıyoruz. 3'ten sonra iki yandan artırarak 5 yapıyoruz. Ondan sonra orta artırmamızı devam edip 5'i koruyoruz arkadaşlar. Şimdi orta artırmayı da bırakıp sıfırlama işlemine geçiyorum. Aman koptu. Koptuğu yerden yine düğümledim ve geldim arkadaşlar. Şimdi Evet, sıfırlama işlemini yaptım ve ipime asılıp böyle dümdüz çekiyorum yaprağımı. Bu şekilde yaprak elde ediyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer yaprakların arasına da kalan 3 tane yaprağımı yapayım ve geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalan diğer 3 tane yaprağımı da yeşil yaprakların arasına yaptım. Bu şekilde. Ve şimdi kontürümüzü geçiyoruz. Kontür işlemi için 3 katlı ipim, 3 katlı ip yaptım. Ben şimdi bunun kontürünü geçiyorum. Hemen şu pembeyi yaptım. Şuraya. Pembeyi yaptım. Yaprağın yuvasına batıp oraya sıkıca bir düğüm atacağım önce. Şöyle. Şöyle parmaklarımın arasına alıp etrafından şimdi hiçbir gözeme bırakmadan kontür geçeceğim. 3 katlı iple kontür işlemi yapacağım. Şöyle büküyorum. Şu fazla ipimizi alalım hemen buradan. Hiçbir gözeme atlamadan arkadaşlar şöyle bir kontür işlemi yapıyorum.
Şöyle en tepesine geldim arkadaşlar. En tepesine geldikten sonra en tepedeki göze iki kere batıyorum. Sivri gelsin diye. Evet, diğer tarafı da arkadaşlar aşağı kadar indim. Hemen yine aynı yaprağın şu yaprağımın yaptığım içine geri batıyorum. Bu yaprağımı sona erdiriyorum. Sıkıca bir geçiş yapıp şu kontur ipimi koparmadan hemen yanındaki yaprağa geçiyorum. Şunu arkaya alıyorum, yeşil yaprağı. Yine aynı şekilde diğer yaprağımın kontürüne geçiyorum. Ve ipimi hafif çekiyorum. Yapraklar birbirlerine yaklaşsınlar diye. Ve aynı şekilde bu yaprağın da kontürünü devam ediyorum. Ben hemen kontürlerimi bitireyim yapraklarımın hepsinin ve geleyim. Şu ipimi koparmadan şu yeşil yaprağı arkaya alıp diğer yaprağının da kontürünü devam ediyorum. Bütün kontür işlemimi de böyle yapıyorum. Ben hepsini bitireyim geleyim. Evet arkadaşlar, bütün yapraklarımızın kontür işlemini yaptım. Şimdi bu yapraklarımı lale haline getiriyorum. Şöyle şu iki yaprağımı tam böyle üst üste getiriyorum. Şöyle iki yaprağımı şu şekilde üst üste getirip şu yukarıdan başlayacağım. En tepedekini saymıyorum. Şu yandan 1, 2, 3 bırakıp 3 zürafa bırakıp 4. zürafaya batıp diğer yaprağın da 4. zürafasına batıp Şöyle aşağı doğru hiçbir zürafa atlamadan küçük küçük minnacık böyle kontur iniyorum. Diğer tarafı da aldığınızdan emin olun, diğer tarafın zürafasını da şöyle bir en dibe gelene kadar şöyle kontürümüzü geçiyoruz. Bakın şöyle kontür geçtim. Hemen diğer şöyle üçüncü yaprağımı da aynı şekilde yan yana getirip yine 1, 1, 2, 3 bırakıp dördüncüye batıyorum. İpimi koparmadan, ama yapraklara yukarıdan başlıyoruz arkadaşlar. Aşağıdan başlamıyoruz. Kontür işlemini hepsinin şöyle yukarıdan aşağı iniyoruz. Aşağıdan yukarıya doğru gelmiyoruz. Bu da aklınızda bulunsun. Bu şekilde kontür işlemlerimizi de yapıyoruz. Ben bu yapraklarımın kontür işlemlerini hepsini bitireyim ve geleyim. Evet arkadaşlar, kenar kontürlerini de bu şekilde bitirdik ve hemen çiçeğimizi şöyle döndürüyoruz. Çiçeğimizi döndürdükten sonra bakın şöyle makasımızı içine geçirip şuraları şöyle dışarıya doğru yapıyoruz. Bunu arkadaşlar, bu çiçeğimizin şu yapraklarını böyle yapıp sonra bu tepesini şöyle ütüye bu şekilde değdirip ağzını açıyoruz. Lalemizin anlatımı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben hemen size tohumunu da anlatmak için şöyle iğne paketini ölçüsünü aldım. Ölçü iğne paketi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 kere doluyorum. Sıkıca iğnemi Onu böyle sıkı bir düğüm atıp çıkarıyorum. Hemen tohumunu yapacağım ipi de alıyorum. Açıklı koyu yapacağım için fuşya rengi, bir de açık pembe yapacağım için bunun tohumunu da koyu fuşya yapacağım. Şöyle ikili ikili alıyorum. 10 tane yaptım ya, 10 kere doladım ya arkadaşlar. İkili ikili alıp 5 tane tohum yapıyoruz. 1 ve 2, 3, 4 tane sıkı düğüm, sıkı sık iğne yapıyoruz şöyle tohumlarımızın üstüne de. Diğer kalan dördünün de üstünü tamamlayayım ve geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tohumlarımızı da yaptık. Şöyle hemen tohumumuzu alıp çiçeğimizin içine geçiriyorum. Bir de becerebilseydim iyiydi. Şöyle. Bu şekilde geçirdikten sonra buraya sıkı bir düğüm atıyorum. Şöyle. Lalemin anlatımı bu şekilde arkadaşlar. Ben hemen şimdi lalemizin anlatımı bu şekilde arkadaşlar. Lalemizin anlatımı bitti. Ben hemen bunu namaz örtüsü için yaptım. Lalemi kenara çekeyim. Namaz örtümü şöyle arasını biraz yaptım. Şöyle. Hemen bir tane de size anlatmak için yapayım. İki tane zürafamın üstüne arkadaşlar küçük bir yuva yapıyorum. Ve yuvamın içine iki tane önce sıkı geçiş yapıp sonra 1 2 2 tane pırpır yaptım. Şimdi ilk yaptığım pırpıra geri dönüyorum. Ve hemen ilk pırpırıma yine geri batıp bir arttırma yapıyorum. Hemen son pırpırımı batıp orada da arttırma yapıyorum.
Şöyle 2 ile başladım. 2 yandan artırarak gözlemelerimizi 3'e çıkardıktan sonra şimdi yine 2 1 0 yapacağım. Ara yolumuz da bu şekilde. Bir dakika arkadaşlar, onu da anlatayım. Ara yolumuzun renklendirilmesini de tohumumda yaptığım gibi 4 tane sık iğne şuralara aynısını yapacağım. 1 2 tane bırakıp üçüncüye batıyorum. Hemen iniyorum aşağı. Şöyle aşağı iniyorum. Bunu böyle bıraktım. Ben çiçekleri küçük olduğu için, bir de namaz örtüsü olduğu için şöyle arada 9 tane tek, şöyle arada 9 tane tek 2 3 2 1'li yaprağımı yaptım. Ve şu arada da toplamda 12 tane zürafa bıraktım arkadaşlar. 12 zürafa bıraktım. 5 bir yana bırakacağım. 5 bir yana, 2 tanesinin üstüne de şöyle lalemi yerleştireceğim. Ben hemen bir tanesini yerleştireyim. Videomun uzamasını istemiyorum ama mecburiyetten. Şimdi hemen köşedekiyle başlayalım arkadaşlar. Hemen şu köşede batıp montajını da sıkıca yapacağım arkadaşlar. Ara renklendirmesini ben yapıp Instagram sayfamda paylaşacağım. Instagram sayfamda Nesli'nin İğne Oyalar, aynı isim, aynı profil resmi. Sadece arkadaşlar. Bir de unutmadan şunu hatırlatayım. Kanalıma abone değilseniz abonelik ücretsizdir. Abone olursanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra zil butonunu aktif halde getirirseniz attığım bütün videolardan haberdar olursunuz. Şimdi arkadaşlar ben bunu montajı hepimiz biliyoruz eminim bundan. Ben sıkıca montajını yapayım ve geleyim. Evet arkadaşlar, lalelerimiz bitti. Bu şekilde çok güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bu namaz örtüsü olacak binlerceye devamını getireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi ara yoluna da tohumlarda yaptığım gibi 4 tane veya da 3 tane sık iğne yapıp renklendirmesini yaparsınız. Bugünlük benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok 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 iyi bakın.